Altan ve Nuri Çamlı kardeşlerin yeni hayatı şu andan itibaren başlamıştır hoca. Aşık, dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
Bir plan anlatıyorum sana, dinle. Ne yapıyorsun ya?
Çin usulü karpuz yiyorum.
<laughs> Allah Allah. Dinle bak. 1. Barı açıyorum. 2. Aileyle aramı düzeltiyorum. 3. Babamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir. Benim babam nasıl ölür ya?
Oğlum insanlar doğuyorlar, ölüyorlar.
Param yanıyor ya!
Dokunma Altan Bey, ona.
En azından hayattayız. Bu da bir şey be abi. Ne oluyor lan burada?
Altan.
And if somebody hurts you, I wanna fight. But my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so damn rude. Words they always win, but I know I'll lose.